E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada hanımlarına bakacak biri lazım. O da kim? E, ve e, aynı şekilde ailesine bakacak. Hazreti e, Ali radıyallahu teala anh Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Eme terda, sen razı olmaz mısın? En tekune olmayı minni benden bir menzileti Harun'e min Musa. Musa aleyhisselam nasıl Harun aleyhisselamla kardeş? Sen de aynı o şekilde olmayı istemez misin? Tabi burada Hazreti Ali peygamber değil. Peki nasıl aynı seviyede olacaklar? Ee, fil hilafeti, halife olmasıyla. Yani Hazreti Ali halife oluyor. Yoksa peygamber değil. Çünkü Efendimiz devam ediyor. Ela innehu leyse ba'di nebiyyun. Benden sonra peygamber gelmeyecek diyor. Yani burada Hazreti Ali kerremallahu vechhe e, halife oluyor. Evet, halife olduğunu buyuruyor. Altıncı hadis-i şerif: Ya Ali ma khâbe men istehâra ve lâ nedime men isteşâra. Yani Efendimiz şöyle buyuruyor. Ma khâbe men istehâra. İstihare yapan. İstihare duasını biliyorsunuz. Talabul khirati minallahi teala. Allah Teala'dan bir şeyin hayırlı olup olmadığını Allah Teala'ya danışıyoruz. Yani bütün her şeyi yaptıktan sonra e, iki rekat bir namaz kıldıktan sonra, tabi mekruh olmayan bir vakitte iki rekat namaz kılıyoruz ve istihare duasını yapıyoruz. Dua yaptıktan sonra işte bazı alemler rüyaya yatılır diyor. Rüya yatıyorsun, rüya yattıktan sonra kalkıyorsun. Acaba hangisi hayırlı? Mevla Teala hangisini sana ilham ederse onu yaparsın. Mâ khâbe men istihara. Yani istihare yapan ziyana uğramaz buyuruyor. Her zaman istihare yapmak. Yani insan istihare durmadan yapması gerekir. Ve lâ nedime, pişman olmaz men isteşara. İstişare yapan da, danışan. Adam bir iş yapacak, başkasıyla danışıyor. Akıl akıllar üstündür ya. Ve lâ nedime men isteşara. Yani istişare yapan da pişman olmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ali. Hadis-i şerif devam ediyor, aynı hadis-i şerif. Aleyke biddulceti. Dulce yani gecenin sonuna deniyor. Dulce gecenin sonuna deniyor. Evet. Fe innel arda tutva bil-leyli ma la tutva bin-nehar. Şimdi geceleyin hep yolculuğa, yolculuğa çıkıyoruz değil mi? Mesela eski büyük zatlar yolculuğa çıkarken gece üç buçukta çıkıyorlar. E şu anda işte tam değişti. Adam beşte, altıda, yedide çıkıyor. Yolculuğa çıkacak. Adam İstanbul'a gidecek veyahut da buradan Trabzon'a, Rize'ye gidecek. Uzak bir yere. Ne yapması uygun? Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Fe innel arda tutva billeyl. Geceleyin diyor yol ne olur? E, dürülür. Yol geceleyin dürülür. Mâ lâ tutva bin nehar. Yani gündüz dürülmeyen yol geceleyin dürülür. Şimdi gündüz hava çok sıcak. E, geceleyin ise normal sakin. E, ama tabii e, insan karşıdaki şoförü de unutmayacak. Eğer adam geceleyin, özellikle gecenin başında, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Gecenin sonunda diyor. Şu anda gecenin başında şoförlük yapmak tehlikeli. Saat dokuz, on, on bir gibi. Sebebi ise e, karşıdan gelen adam uykuluysa ne yapar? Allah muhafaza etsin, sana e, çarpar.
Vaktinden önce diyebilir
Evet, yani saat üç buçuk gibi, dört gibi.
İmsak vakti.
Evet.
Seher vaktinde.
Seher vaktinde, e, seher vaktinde yolculuğa çıkmak uygun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle. Fe innallaha yubariku li ummeti fi bukuriha. Yani benim ümmetimin diyor Mevla Teala sabahleyin erken vaktinde ne yapar? Bereketli kılar. Bir insan, İmam Nevevi Hazretleri buyuruyor, e, adamın günlük okuyacağı Kur'an-ı Kerim veyahut da hadis-i şerif veyahut da fıkıh veyahut da başka şer'i ilimler veyahut da tesbih çekecek oturup veyahut da itikaf yapacak veyahut da başka ibadetler yapacak.
Virdini yapacak.
Efendim virdini yapacak veyahut da bir işi var adamın.
Virdini yapacak.
Yani herhangi bir işi. Ee, normal bir yerde çalışıyor. Ne yapsın diyor? Gecenin, gündüzün ilk vaktinde bu işe başlasın. Gündüzün, gündüzün ilk başında. وَكَذَٰلِكَ مَنْ أَرَادَ سَفَرًا اَوْ اِنْشَاءَ اَمْرًا. Aynı şekilde yolculuk yapmak istiyorsa gecenin ilk vaktinde yapsın. İmam Nevevi Hazretleri buyuruyor. اَوْ اِنْشَاءَ اَمْرٍ. Veyahut da bir işe başlayacak. Şu mesele çok önemli. Mesele ev akli nikahi. Nikah kıyma işini biz şu anda ne yapıyoruz? Akşamları yapıyoruz. Halbuki sabahları yapmak daha uygunmuş. Sabah nikah akdini sabahları yapmak uygun vakit olursa güzeldir tabi. Bir ilim meclisinde bunu Suriye'de yapıyorlar. Suriye'de Zeyd İbni Sabit Camisi'nde ve Camiül İman'da sabah Cuma günü sabah namazında e, bütün milletin huzurunda, yani iki bin üç bin kişi oluyor. Orada huzurda nikah kıyıyorlar. Demek ki burada İmam Nevevi Hazretleri'nin dediği gibi
Peki şey, kadın da geliyor mu nikaha? Vekiller mi oluyor?
e, yok yok şey oluyor. Kadınlara vekil. Vekil oluyor. Kadınlar yukarıda zaten. Kadınların da şeyi var ya. Yani nikah anında kadınlar gelmiyor. Kadınların ya babası geliyor veyahut da kardeşi geliyor. Yani vekil geliyor. Yoksa kadın da eğer durumu müsaitse kadının, kadın kadınların yerinde normal. Zaten zikirden sonra oluyor nikah. Hepsi üç dakika dört dakika sürüyor zaten. iki dakikada hallediyorlar. Ee, şey değil yani. Orada uzun uzun mesele değil. Tabii ondan sonra da şey veriyorlar, tatlı veriyorlar. Şöyle şeker meker. Oradakiler şey yapsın diye. Evet.
Ağızları tatlansın diye.
Ağızlarını tatlasın. Ve hâzihil kaidetu mâ sebete fi. Bu diyor kaide sahih hadislerde şey olmuştur. Ee, sabittir. Yani her zaman ne yapalım inşallah? İşlerimizi sabahleyin erkenden. Sabahleyin erkenden bakın şu anda hepiniz biliyorsunuz. Saat dokuza kadar yaptığımız işleri yaptık. Ondan sonra akşama kadar boş. Vakit şu anda bereketsizlik çok fazla. Onun için sabahleyin saat dörtte kalktık mesela. Devam edelim. Sabahleyin altı, altı buçuk, yedi, yedi buçuk, sekize kadar ne kadar ibadet yapabilirsek, hayır hasenat yapabilirsek o saatte. Ondan sonra Fazla yapamayız yani. Allah Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Vaktimiz daraldı. Yani vaktimiz de bize verilen vakit bitti. Ee, ama bir hadis-i şerif var. O da bu konuyla alakalı. Onu da okuyalım inşallah. Ya Ali, yine Hazreti Ali ile alakalı. Kussaz zufra. Tırnaklarını kısalt buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tırnakları kısaltmak gerekir. Ee, tabi bu fıtrattandır. İnsan haftada bir kere en azından e, tırnaklarını kısaltması uygundur. Evet. Ve netful ibti ve halkul aneti yevmel hamis. Yani etek tıraşı perşembe günü yapmak diyor. Ve tibu ve libas yevmel cuma. E, güzel elbise giymek ve güzel koku sürmek ise cuma günü. Cuma günleri camiye giderken inşallah ne yapalım? Güzel elbisemizi ve güzel kokuyu giymeye gayret edelim. Eddeylemi an Ali'in radıyallahu teala anhu. Allah Teala okuduğumuz hadis-i şeriflerle amel etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Cümlemize de hüsnü hatime nasip eylesin ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine cümlemizi nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.